Martılar ağlardı çöplüklerde. Evet arkadaşlar, merhabalar. Neredeyiz? Birinci dereceden denklemlerin dördüncü testindeyiz. Ne var burada? Sınava hazır ol. Sınava hazır ol. Beceri temelli sorular, çok farklı, çok güzel sorular var. Bir tık zor gelebilir ama mantıklarını öğrenmek senin işin. İşin ne senin? Mantıklarını öğrenmek. Soğuk kahveden bir yudum çek. Devam. Aşağıda birbirine paralel olan iki duvar arasına yerleştirilmiş, kendi aralarında özdeş dikdörtgen çubuklar ve uzunlukları verilmiştir diyor. Yerleştirmiş böyle, işte mavi olan A metreymiş, turuncu olan B metreymiş, mor olan C metreymiş. A, B, C tam sayılar olduğuna göre A artı B artı C toplamı en az kaçtır? Şimdi aralarında bir bağıntı bulacağız. Şimdi şuradaki nokta nokta noktalar bize ipucunu vermiş. Şu yukarıdakinin şu uzunluğu şuradaki uzunluğa neymiş arkadaşlar? Eşitmiş. Yaz o zaman bağıntıyı. Yukarıda 4 tane B var. 1 tane A var. Eşitmiş bu. Aşağıdakinde 2A var. 1 tane B var. B'yi karşıya attığım zaman burası 3B yaptı. A'yı karşıya attım. A eşittir 3B. İlk bağıntımı oluşturdum. Şimdi en aşağıdaki üçüncüye bakalım. Üçüncünün komple uzunluğunu biliyorum. Komple uzunluğu ne kadar? 3 tane C'si var. 2 tane B'si var. Şimdi yukarıdakiyle kıyaslayacağım bakın bunu. Hop, şurasının da şundan dolayı A kadar olduğunu biliyorum. O zaman 1A, 2A, 3A, 4A yapıyor. Eşittir bu 4A. Artı neyi var? Bir B'si, bir tane de C'si var. Artı B artı C oldu. Tamam. Şimdi şu B ile C'yi eksi olarak karşıya attığım zaman ne yaptı? 2 tane C yaptı. Bir tane B yaptı. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? 4 tane A'ya eşitmiş. Şimdi şuradaki A'nın ne olduğunu biliyordum. 3B olduğunu biliyordum. A yerine kaç B yazıyorum şimdi? 3 tane A yerine 3 tane B'yi yerleştirdim şöyle. Tamam. 12B yaptı değil mi? Attım karşıya. 2C eşittir 11B şeklinde bir bağıntı çıktı. İlk bağıntını da yaz. İlk bağıntıda A neye eşitti? 3B'ye. Şimdi işi bitirelim bakın. Şimdi burada ortak olan B. B'nin karşısında burada 2 var. B'nin karşısında burada 1 var. Olmaz. O zaman bunu neyle genişletiyorum? 2 ile genişletiyorum. 2 ile genişlettiğim zaman 2A eşittir 6B şeklinde bir bağıntı çıktı. O zaman B dediğimiz kime gidiyor en küçük? 2'ye. B en küçük 2'ye gidiyor. A kaça gidiyor? 6'ya gidiyor. Artık B'ler eşitledim çünkü. B 2 iken C de kaça gidiyor? 11'e gidiyor. İşte bunların toplamını alabileceği en küçük değer 11, 17, 19'a eşit oldu. Sorumuzun cevabı nedir arkadaşlar? Denizli.
Tamam mı? Aralarındaki bağıntıyı yazdık. Onun haricinde bir şey yok. Aşağıdaki verilenlere göre A kaçtır diyor. Şimdi yukarıda bir denklem var. A ile B'nin toplamı var. Aşağıda da bir denklem var. Ama bu denklemin şu kısmına bir bakmam lazım. Neler var? Bakın burada A'nın yanında 0 var. 0, 1, 2, 3 yaparak gitmiş. Şimdi bir kere 0'dan 10'a kadar gittiyse 11 sayı ilerlemiştir. O zaman kaç tane A var burada? 1A, 2A, 3A, 11 tane A var bir kere. Artı bir de yanında 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamı var. 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 10'a kadar olan sayıların toplamı var. Burası neye eşitmiş? 11 tane B'ye eşitmiş. Düzenleyelim şimdi. Burası ne yaptı? 11A. Şimdi 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamları 10 çarpı 11 bölü 2 idi. Eşittir 11 tane B. Sadeleştir 5. Ne geldi? 11 tane A ile 55'in toplamı eşitmiş 11B'ye. 11'e böldüğüm zaman A artı 5, A artı 5 eşittir B yaptı. Bakın şunu şu tarafa attığım zaman B eksi A'nın kaç olduğunu buldum? 5. İlk denklemden A artı B'miz kaçtı? 3'tü. B eksi A'nın kaç olduğunu buldum? 5 olduğunu buldum. Taraf tarafa topladım götürdü. 2 tane B eşittir 8 yaptı. Her iki tarafı 2'ye böldüm. B eşittir 4. B 4 ise karşıya atalım yerine yazdıktan sonra A dediğimiz eksi 1 olur. Sorumuzun cevabı da Bursa'dır. Tamam mı? Zaten bir denklem vardı. Aşağıdaki denklemi düzenledik sadece. Beraber, beraber, beraber çözdük. Haydi bakalım sonraki soru. Yandaki şekil 7 eş dikdörtgen ile oluşturulmuştur diyor. Kullanılan eş dikdörtgenlerden birinin çevresi 50'dir diyor. Şimdi bak dikdörtgen şöyle değil mi? Şöyle tamam. Kısa kenarı A olsun, uzun kenarı B olsun. Çevresi nedir? 2A artı 2B'dir. İşte bunun çevresinin 50 olduğunu söylemiş. Her iki tarafı 2'ye böldüğümde o zaman uzun kenarıyla kısa kenarının toplamı 25'tir. Bunu hemen kafaya bir çaktım. Oluşan şeklin tamamının çevresi 190'dır. Şimdi bak buralara bir bakalım. Çevre nasıl oluşuyor? Bak şurası A, şurası A, şurası A, şurası A, şurası A, şurası A. Bir kere A'ları yerleştirdim. B'leri yerleştir. B, B. Tam B olan yerleri yerleştiriyorum. Tamam mı? Tam B olan yerleri yerleştiriyorum. Ama tam çevreye bulamadık daha. Şimdi bir kere çevrede bir de nerelerim var onlara bakacağım. Çevresi 190'dır diyor. O bilgiyi kullanacağım. Eş dikdörtgenlerden birinin alanını istiyor. Bak şimdi. Çevreye başlayalım. Yeşille gidiyorum. 1B, 2B, tamam mı? Yeşil olanları alıyorum. 3B, 4B, 5B, 6 tane B var öncelikle. 6 tane B'yi aldım. Şimdi yeşillerle A'ları sayıyorum. 1A, 2A, 3A, 4A, 5A, 6A. Ama burası çevrem değil. Çevreme şuraları da eklemem lazım. Bak şurası ve şurasını eklemem lazım. Dikkat et. Şurası toplam ne kadardır? Bakın şurası toplam ne kadardır? 1B, 2B, 3B. Ne kadar yok içerisinde? Bakın şurasıyla şurasının toplamı yok. O zaman benim gösterdiğim şu siyahla taradığım yerlerin toplamı ne kadardır? B kadardır. Burası tamam. Şimdi başka nereye almadım çevrede? Şöyle yine yeşil kalem alayım. Bakın şu uzunlukla şu uzunluğu almadım. Bir de burayı almadım. Şimdi bir kere şurasının tamamı, buranın tamamı kaç B'ye eşit yine? 3 tane B'ye eşit. Peki ne yok 3B'nin içerisinde? Şöyle sarı kalemle tarayayım. Şurasıyla şurası yok. Yani 3B'nin içerisinde 2 tane A kadar gitmiş sadece. İşte burası komple çevreme eşit. Orası da neye eşitmiş? 190'mış. Hadi işi bitirelim şimdi. 6B, 7B, 10B yaptı burası. 10B. A'lara baktığım zaman 6A, 2A'sı gitti. Artı 4A yaptı. Neye eşitmiş burası? 190'a eşitmiş. Tamam. Bir 2'ye bölün isterseniz. 5B artı 2A dediğimiz 2'ye böldüğüm zaman ne yapıyor arkadaşlar? 95 yapıyor değil mi? Evet, 95 yapıyor. Öbür bağıntım da şu. Bunu da 2 ile çarparak yazayım. Yok edeceğim çünkü. 2 ile çarptığım zaman 2A artı 2B'nin kaç olduğunu biliyorum, 50. Bakın taraf tarafa çıkardığım zaman bunları şu eksiyle çarpıyorum burayı. Şunlar götürdü. Burası 3B yaptı. Karşı taraf 45 yaptı. Her iki tarafı 3'e böldüğümde B'nin kaç olduğunu biliyorum, 15. Şimdi B'miz 15 ise denklemde birinde 15'i yerine yazayım. 15'te 5'i çarptım 75. 75'i karşıya aldığım zaman 2A eşittir 20 yaptı. Her iki tarafı 2'ye böldüğüm zaman A 10'dur. Alanını istiyor değil mi bizden? Alan bunların çarpımlarıdır. 150. Sorumuzun cevabı nedir arkadaşlar? Adana'dır. Tamam mı? Önemli olan oradaki mantığı yakalayıp denklemlerini çapıdır çapıdır kurmak. Hadi bakalım sonraki sorumuz. Eşitliğini sağlayan x tam sayı değeri kaçtır? Şimdi yuvarlağın içerisine bir sayı yazdığımızda k sayısından küçük en büyük tam sayıyı veriyormuş. Karenin içerisine yazdığımızda k sayısından büyük En küçük tam sayıyı veriyormuş. Şimdi yani k eğer bir sayıysa, x tam sayı diyor zaten burada. Bir tam sayıysa k sayısından küçük en büyük tam sayı bunun neyidir? 1 eksiğidir. K eksi 1'dir. Yani şu işlemin sonucu dairenin içerisine girince x eksi 1'dir burası. Şimdi karenin içerisine aldıysa bunu k sayısından büyük en küçük tam sayı. X eksi 1'den büyük en küçük tam sayı x eksi 1'in bir büyüğüdür, x'tir. Şimdi x olduktan sonra şurası yanına ne koymuş? 1 koymuş. X artı 1 olmuş ama kare içerisinde x artı 1'den bir büyük sayıyı atacak bu da. X artı 2 yapacak. X artı 2 2023'e eşitmiş. Karşıya attığımda x eşittir 2021 olmuş oldu. Sorumuzun cevabı nedir arkadaşlar? Dördüncü sorumuzun cevabı Bursa. Tamam mı? Sonraki sorumuz, hadi bakalım. Aşağıda verilen terazilerde özdeş elmalar tartılmaktadır. İkinci terazideki elma sayısı birinci terazideki elma sayısından 6 fazla. Bak yani burada x tane, şöyle kalemin rengini değiştireyim. Burada x tane elma varsa burada x artı 6 tane elma varmış. Elmalar da özdeşmiş, dikkat et. Birinci teraziden ikinci teraziye 6 elma eklenirse ikinci terazide bulunan elma sayısı birinci terazide kalan elma sayısının 4 katı olacak. Şimdi bak, ikinci terazideki elma sayısı birinci elma sayısından 6 fazlaydı. Diyor ki birinci teraziden ikinci teraziye 6 elma ekle diyor. Yani buraya 6 tane yolluyorum. 6 tane yolladığımda burada kaç tane kalır? X eksi 6 olur. Burası ne olur? X artı 12 tane olur. Tamam. Eklenirse ikinci terazide bulunan elma sayısı birinci terazide kalan elma sayısının 4 katı. O zaman bunun 4 katı olacakmış. X eksi 6'nın 4 katı x artı 12'ye ne olacakmış? Eşit olacakmış. Dağıttım içeri. 4x eksi 24 oldu burası. Eşittir x artı 12'ye. Karşı tarafa aldığım zaman 3x eşittir 36 oldu. Her iki tarafı 3'e böldüğümde x'in kaç olduğunu bulduk? 12. Bu bilgim tamam. Devam edelim okumaya. İkinci terazide birinci teraziye 4 elma eklenirse birinci terazide 4 kilogramı gösterecektir diyor. Bak ikinci teraziden diyor. İkinci terazide x artı 6 vardı. Birinci teraziye 4 elma eklenirse şuna 4 ekliyorum. Buna 4 eklediğim zaman ne yapıyor burası? X artı 4. Bunun 4'ünü yolladığım zaman burada ne kalıyor? X artı 2 kalıyor. Tamam. İkinci teraziden birinci teraziye bir elma eklenirse birinci terazi 4 kilogramı gösterecektir diyor. Şimdi bakın o zaman x artı 4 Çarpı 1 kilogram elma A kilogram olsun. 4'ü gösterecekmiş. Şimdi x'in kaç olduğunu biliyordum? 12. O zaman 16 tane A eşittir 4 yapıyor. Her iki tarafı 16'ya böldüğüm zaman A'mız kaç yaptı? 1 bölü 4 yaptı. Diyor ki iki terazide toplam kaç kilogram elma vardır diyor. Şimdi toplam elmamız x artı 6 burada, x burada. 2x artı 6 yaptı. Tamam mı? 2x artı 6 yaptı. Şimdi buradan x'i yerine yazdığım zaman, ne geliyor? X yerine 12'yi yazdım. Ne geldi? 24, 30. Bu 30 adet elma yaptı. Her elma ne kadardı? 1 bölü 4 kilogramdı. Yani 30 çarpı 1 bölü 4 yapacak. Sadeleştirirsek 15 bölü 2, o da 7,5 oldu. Sorumuzun cevabı Edirne. Tamam mı? Orada ne üstünden gittik arkadaşlar? Adet üstünden kilograma geçiş yapmış olduk. Hadi bakalım 6. sorumuz. A ile B birer pozitif tam sayı ve B sağdaki soldakinden daha büyükmüş. İşte X sayısından başlayıp X'e A ekleyerek başlıyormuşuz. B ekleyerek B ekleyene kadar gidiyormuş. Çünkü A'yı birer birer büyüterek. Bakın A'ydı. A artı 1, A artı 2. En son B ekliyorum. Yani A'dan B'ye kadar ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Şimdi o zaman burası X sayısına önce ne ekle diyor? 1 ekle diyor. X artı 1. Sonra ne ekle diyor? X artı 2 ekle diyor. Nereye kadar devam et diyor? 8'e kadar. Artı nokta nokta X artı 8. Bu ilk işlemim. Araya ne giriyor? Eksi giriyor. Şimdi bak, buradaki sayıya 3 ekleyerek başlıyorsun. Buradaki sayıya 3 ekleyerek başladığım zaman ne yapıyor? X artı 2 yapıyor. Sonra nereye kadar devam ediyorum? Şu sayıyı ekleyene kadar devam ediyorum. Nereye kadar devam ediyor o zaman? Bakın x artı 3 oluyor. 6 eklediğim zaman ne yapıyor? X artı 5. Yani burası x artı 5'e kadar devam ediyor. İşte bu işlemin sonucu kaçmış? 58'miş. Şimdi denklemimize bir bakalım. Şimdi bir kere sol tarafta kaç tane x var? 1'den başlayıp 8'e kadar gittiğim için 8 tane x var. Artı 8'den 1'den 8'e kadar olan sayıların toplamı 8 çarpı 9 bölü 2. Eksi şimdi bakın burada x artı 4 var arada, bir de x artı 5 var. Yani burada 4 tane x var. Yani 3, 4, 5, 6 yazılmış sadece. 4x var. Sayılarım 2, 3 ile topladım 5. 5'e 4'ü topladım 9. Bir de 14 var. Artı 14 var. İşte bu işlemin sonucu 58'miş. Geri kalan standart işlem. Sadeleştirdim, şuradan 4 geldi. 8x artı 36 yaptı burası. Eksi 4x var. Eksi 14 var. Neye eşitmiş burası? 58. 8x'in 4x'i gitti, 4x yaptı. 36'nın 14'ü gittiği zaman 22 yaptı. 22'yi de eksi olarak karşıya aldığım zaman 36 yapıyor. Her iki tarafı 4'e böldüğümde x eşittir 9 oldu. Sorumuzun cevabı Adana.
Güzel bir soru. Mantığını kavraman gereken adım adım fonksiyonlarda falan da bu şekilde şeyler çıkabiliyor. Hadi 7. sorumuz. Yukarıda 1'den 6'ya kadar numaralandırılmış 6 kutudan birincisine 6 ve altıncısına 20 yazılmıştır diyor. Tamam. Boş olan 4 kutunun içine aşağıdaki koşullarda birer sayı yazılacaktır. Tamam. 6 kutunun içinde yazan sayıların toplamları 60 olacaktır diyor. Tamam. 6 kutunun herhangi ardışık üçündeki sayıların toplamı birbirine eşit olacaktır. Tamam. Şimdi dikkat et. Mesela ben buraya A yazayım, buraya B yazayım. Ne diyor? Herhangi üçündeki sayıların toplamı eşit olacak. Bakın şu üçündeki sayıların toplayın bana. Ne yapıyor? A artı B artı 6 yapıyor değil mi? Tamam. Herhangi üçündekiler eşit olacak diyorsa şuradakilerin toplamları da A artı B artı 6 olmalı. Burası zaten A artı B. O zaman buradaki ne olmalı? 6. Bu mantıkla gidersek bakın şöyle kalemi değiştirdim. Şuradakilerin toplamı da 6 artı A artı B olmalı. O zaman burası da ne olmalı? A. Denklem bitti şimdi. Hepsinin toplamı da 60'mış. 1A 2A. Tamam 2A artı şurası 6 yazıyor bakın burada. 20, 6 daha 26, 6 daha 32. Bir de ne var yanında? Artı B'si var. İşte bunların hepsinin toplamı kaçmış? 60. Attım karşıya. 2A ile B'nin toplamı eşittir ne yaptı? 28 yaptı. Tamam şimdi küçücük bir şeyi kaçırdık. Onu da kaçırmamamız lazım. Şunların toplamları da bu toplama eşit olmalı değil mi? Ne yapıyor bakın bunları topladığınız zaman? Veya buraya A geldiyse buraya ne gelecek? B. Yani B sayımız kaçtır? 20'dir. Hop 20'yi karşıya attığım zaman 2A eşittir 8 oldu. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde A dediğimiz kaç oldu? 4. Zaten 2 numaralı kutudakini soruyor 4. Sorumuzun cevabı Adana. Evet 7. sorumuzu da bitirdik. Geldik şimdi 8. sorumuza. Aşağıdaki tabloda Y ile X, bakın Y ile X, Z ile X arasında doğrusal ilişki verilmiştir. Bakın Y ile X arasında, Z ile de X arasında, Y ile X, Z ile de X arasında. Bak diyor ki mesela diyor X 2 olduğunda Y 5 olmuş ve Z eksi 1 olmuş. Şimdi bağıntıyı bulacağız. Şimdi bir kere şunla şunun arasındaki bağıntıyı bulalım. Şimdi bakın burada 2 iken 5'e gitmiş, 3 iken 7'ye gitmiş, 4 iken 9'a gitmiş. Görüyor musun aradaki kuralı? Ne yapmış? 2 katının bir fazlasına gitmiş. Yani y eşittir 2x artı 1. Hep 2 katının bir fazlasına gitmiş.
Başka Z ile X'in arasında da bir bağıntı varmış. Burada ne yapıldığına bakalım. 2 iken eksi 1'e gitmiş. 3 iken eksi 2'ye gitmiş. 4 iken eksi 3'e. Yani bir küçüğünün eksilisine gitmiş. Görüyor musun? Önce 2'yi bir küçültüyorsun. Bak 2'yi 1 küçültüyorsun. 1 yapıyor. Sonra başına eksi koyuyorsun. Yani x ne yapılmış arkadaşlar? X'ten 1 çıkarılmış ama sonra eksi alınmış. Bu da Z'ye eşit. Bakın Z'yi de buldum. Diyor ki şimdi şöyle kuralımı buldum. Z diyor 1 bölü 2 olduğunda ne olur diyor. Z yerlerine 1 bölü 2'yi yazıyorum. Eşittir eksi x artı 1. X'i bu tarafa bunu bu tarafa aldığım zaman x eşittir 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2 olarak geçecek. 1 bölü 2 oldu. Tamam, x'in 1 bölü 2 ise x'in 1 bölü 2 ise şuraya 1 bölü 2'yi yerleştirdiğim zaman 2 ile çarpınca 1 yapıyor. 1 ile 1'i topladım, y de 2 yaptı. Tamam. Soru bizden x ile y'nin toplamını istiyor. 2 ile 1 bölü 2'yi topladım. Paydasını eşitledim 4. 1 ile topladım 5 bölü 2 sonucuna ulaştık. Cevabımız Denizli oldu. Tamam mı? Aralarındaki bağıntının ne olduğunu hızlı bir şekilde görmen gerekiyor. Şimdi böyle grafikli sorularda gelebilir karşına, dikkat et. Yukarıdaki koordinat düzleminde işte bu doğrunun denklemini ve bu doğrunun denklemini vermiş. Birinci dereceden denklem sisteminin grafik çözümü verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar ortak nokta hem bu denklemi hem bu denklemi ne yapmak zorunda? Sağlamak zorunda. Bu noktanın koordinatları ne? 2'ye 3. O zaman x yerlerine 2, y yerlerine 3 yazıyorum. Ne geliyor buradan? 3a, 3a. Burada arkadaşlar 3a bir tanesi neyse bir yazalım hadi. Ne geliyor? Y yerlerine 3'ü yazdım. 3a. X yerlerine 2'yi yazdım. Eksi 2a eşittir 1 yaptı. A dediğimiz ne geldi buradan? 1. Tamam. A'nın 1 olduğunu buldum. Bu nokta bu denklemi de sağlamalı. X yerine 2 yazdım. 2. Artı Y yerine 3 yazdım. Artı 3 tane B oldu. Eşittir 4. Attım karşıya. 3 tane B eşittir 2 oldu. Her iki tarafı 3'e böldüğümde B dediğimiz ne oldu? 2 bölü 3. Sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu. Tamam mı? Böyle sorular da karşına gelebilir. Zaten birinci dereceden denklemler koordinat düzleminde gösterildiğinde grafikleri ne oluyordu? Birer doğru. Hadi son sorumuz. Aşağıda iç içe geçmiş 4 bahçenin alanları soldan sağa doğru 70 metrekare, 40 metrekare, 30 metrekare ve 90 metrekaredir. Kimin alanları? İç içe geçmiş 4 bahçenin alanları. Şu bahçe 1, işte ikinci alan, üçüncü alan ve dördüncü alan. Tamam mı?
Bu bahçedeki kırmızı bölümlere gül, yeşil bölümlere çimen, mavi bölümlere lale ekilmiştir. Buna göre lale ekili alanların toplamı gül ekili alanların toplamından ne kadar fazladır? Şimdi şöyle bir yapalım mı? Şimdi şuraya ne diyelim arkadaşlar? Biz x diyelim. Şimdi bir kere 70'ti ilki. Burası ne kadar yaptı? 70 eksi x yaptı. Bu tamam. Şimdi şuraya da y diyelim. Şimdi bu dikdörtgenin alanı 40'tı. 40'tan x ve y gitti. Şurası ne kadar yaptı? 40 eksi x eksi y yaptı. Şuraya da z diyelim. Üçüncü dikdörtgen 30'du. 30'un y ve z'si gitti. Burası 30 eksi y eksi z yaptı. Sonuncusu 90'dı. 90'ın neyi gitti? Z'si gitti. Tamam, okuyalım şimdi ne diyor? Bahçedeki kırmızı bölümlere gül, tamam. Burası açıklama. Lale ekili alanların toplamı. Lale nereye ekilmişti arkadaşlar? Lale nereye ekilmişti? Mavi bölümlere. Ne var? 40 var. Eksi x var, eksi y var. Başka? 90 eksi z var. Bu lale ekili alanlar. Lale ekili alanların toplamı gül ekili alanların toplamından ne kadar fazladır diyor. Ne kadar fazladır dediği için araya eksi koyuyorum. Güllere bakıyoruz şimdi. Kırmızı bölümlere gül ekilmiş. Kırmızı bölümlere gül ekilmişti arkadaşlar. Ne var? 70 eksi x'im var. 70 eksi x'im var. Bir de ne var? 30 artı 30 eksi şu eksi y eksi z. Tamam. Hadi işlemimizi yapalım şimdi. Bakın buradan ne geliyor arkadaşlar? Buradan ne geliyor? Şurada 90 eksi z idi. Şunları topladığım zaman 130 eksi x eksi y eksi z ilkinde. Şunları topladığım zaman buradan 100. Eksiyi dağıtıyorum. Eksi 100 yapıyor. Şimdi çok dikkat et. Eksi eksi artı x yaptı. Eksi eksi y artı y yaptı. Eksi eksi z artı z yaptı. Bak şunlar, şunlar, şunlar birbirlerini götürdü. 130 eksi 30'dan sorumuzun cevabı 30 oldu. Cevabımız Bursa. Evet arkadaşlar, bitirdik neyi? Birinci dereceden denklemlerin beceri temelli sorularının olduğu dördüncü testimizi bitirdik. Bir tık daha zorlaşacağız. Beşinci testte yamultacağım. Şaftınızı kaydıracağım. Hadi 5'te bekliyorum. Gel hemen.